Değiştiler. Böylelikle kendilerinin helaklarını hazırladılar. Nuh suresinin yirmi dördüncü ayeti kerimesi. Böylece onlar gerçekten birçoklarını saptırdılar. Rabbim sen de bu zalimlerin ancak şaşkınlıklarını arttır diyor. Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın kavmi arasında uzun yıllar yaşayıp da kavmini Hakk'a davet etmesi üzerine bunlar da kendi aralarında hile ve desiselerle Allah yoluna girmemek için kendilerince planlar hazırladılar. Çocuklarına, onlar da çocuklarına nasihat ederek Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın bir şaşkın ve deli olduğunu, sözüne riayet edilmemesini evlatlarına nasihatlarda bulundular. Hakka yönelmelerine mani oldular. Bunun üzerine Allahu Teala evvel ilmiyle bunların doğru yola girmeyeceklerini Hazreti Nuh Aleyhisselam'a bildirmiştir. Bunun üzerine Hazreti Nuh Aleyhisselam'a kavminden ümidini kesmiştir. Hazreti Nuh Aleyhisselam da Allahu Teala'nın bildirmesi üzerine, doğru yola girmeyeceklerini bildirmesi üzerine kavminden ümidini kesmiştir. Bunca nasihatlara rağmen kendi nefislerine karşı zulümkar olan insanlar kendi küfürlerini arttırmışlardır. Hazreti Nuh Aleyhisselam da bu insanların nefislerinin hoşlandığı kibir ve gururlarının kırılmasını, zelil ve aşağılanarak zulümlerinin arttırılmasını Allahu Teala'dan niyazda bulunmuştur.